Önceki dönemlerde Akçakale Belediye Başkanı Abdülhakim Ayhan tarafından temeli atılan taziye evi hala yapılmadı. İnşaat için alınan on altı ton demir temin edilmişti. Bu on altı ton demirin nerede olduğu ise bilinmiyor.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde önceki dönemlerde belediye başkanlığı yapmış olan Abdülhakim Ayhan, seçim arifesinde temeli atılan ve daha sonra yapımı durdurulan inşaatın yapımı için on altı ton inşaat demiri alındığı iddia edildi.
Ekstradan buraya on altı ton inşaat demiri bırakılmıştı. Taziye evinin yapılması için inşaat,
İnşaatın devam etmesine karşılık İYİ Parti Akçakale İlçe Başkanı İbrahim Toygar açıklamalarda bulundu.
inşaat demirini alıp götürmüştür. Götürdükten sonra ne bu taziye evini yapma gereğinde bulunmuş ne de demiri geri bırak.
Toygar, inşaat için getirilen demirin belediye tarafından götürüldüğünü ve geri getirilmediğini ifade etti. İlçe başkanı eğer taziye evini yapmayacaklarsa on altı ton demiri kendilerine vermelerini, inşaatı hayırseverlerin yardımıyla bitireceklerini dile getirdi.
Bu taziye evinin bir an önce yapılmasını, yapılmayacaksa Akçakale Belediye Başkanı tarafından bir an önce bu demiri bırakıp hayırseverler tarafından bir an önce bu taziye evinin yapılmasını talep ediyoruz. Akçakale ilçemizde her mahallede iki üç tane taziye evi var iken bizim ilçemizde merkez mahalle olan Yenişehir Mahallesi'nde bir tane dahi taziye evi yok. İnsanlar taziyelerde, düğünlerde resmen çadırlarda, soğukta eziyet çekmektedir. Biz de buradaki insanların mağdur olmaması, eziyet çekmemesi açısından bu taziye evinin yerinin bir an önce tamamlanmasını, zaten akabinde inşaat demirinde var, bir an önce Akçakale Belediyesi tarafından tamamlanmasını istiyoruz. Tamamlanmayacaksa dahi buraya verilmiş olan on altı ton demiri buraya bırakıp hayırlılar